Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EnoStyle. Bugün sizlerle beraber Minecraft CraftRise'da Skywars'ınız. Bugün yanımda Renato var. Nasılsın Renato?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Renato var. Onunla beraber Duo'da yargı dağıtmaya çalışacağız. Yani kazanmaya çalışacağız. Ee, gördüğünüz gibi Huawei Finale Texture Pack'teyim arkadaşlar. İndirmek isteyenler açıklama kısmından indirebilir, unutmazsam tabi.
Bir ta iki tane ateş topum var. İstersen atayım, al bir tanesini.
Şöyle. Hemen şöyle gidelim.
Şurada bir yerde adam var bak burada.
Gel gel. Direkt adam ortaya gel. Direkt ortaya gel.
Tamam, geliyorum.
Şöyle hemen. Hemen. Hemen hemen hemen. Hemen. Tamam sen.
Aa, bir tane daha ender pearl'üm var benim. Benim iki tane ender pearl'ümüz vardı.
Atsana bir tane sen. Ha, sağ ol. Şöyle direkt.
Allah, kılıcım nerede?
Ha, kılıç ver bana.
Tamam, aldım aldım. Tamam. Burada adam var.
Setin var mı?
Adam var. Adam var. Sen neredesin?
Ben arkandayım da oltam yok benim. Oltam olmadığı için yenilebiliriz.
Benim de yok ki.
Olta bulmamız lazım. Şöyle hafif bir dalsak.
Selamünaleyküm ya. Dur ben altın elma yiyeceğim. Gel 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 gel. Aa, ben öldüm. Hayır. Ben kaçtım bir yere de. Bir tane kill çaldım.
Şöyle arkadaşlar, birazcık agresif oynuyoruz. Çünkü kazanmamız lazım. İlk partta kazansak güzel olur.
Ben kaçtım bir yere de. Nereye kaçtığımı bilmiyorum. Tamam. Sen neredesin?
Tamam. Ben buradayım kanka. Bir sürü kill aldım. Kaç kill aldım? iki kill aldım. Güzel güzel.
Burada bir tane yanan bir tane adamımız var. Tamam, ben bu adamı aldım. Allah, öleceğim.
Kaç kaç.
Beni yardım et. Hiç altın hemen falan var mı?
Kestim burada.
Helal. Çok iyisin.
Kaç kaç kaç.
Çok iyi yargı dağıtıyoruz. Yargı on. Adam arkamızda. Burada. Allah, ikimizi de yaktı.
Evet, evet arkadaşlar.
Helal be.
Bir videonun daha sonuna geldik. Açıklama kısmından Renato'nun kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada benim kanalıma da abone olmayan varsa abone olabilir. Zaten başta tanıttığım Discord e, kanalıma, e, Discord grubu serverıma da gelmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.